Ciddi bir hasar var bu arada Aslan üzerinde 40 ama buraya bakmadılar ve bu bait başarılı fakat şimdi yakalanabilir Muj. Kendi flash'ını kullandı ama Lauress takasını almış durumda. Şimdi geriye kaçacak.
Görecek gibiyiz. aimdll'le Aslan hamam kontrolünü almaya çalışabilirler. SouhcNi çok yakın. SouhcNi ilk önce Aslan'ı gördü ve bir kill çıkartıyor. aimdll'in 61 canını bırakıyor ve site'daki tek oyuncunun infosunu veriyor.
Evet, aimdll de hamam tarafında kaçmak durumunda kaldı. Şimdi rahatlıkla bir plant alacaklar.
Oo.
Brasco bu arada Sociable yakın. Kero bu kadar yakın beklemiyordu. aimdll de bu arada duvardan sanırım bir dink yedi. O yüzden Brasco zamanı iyi değerlendirecek. Şimdi legoo bu arada Laures'i yakalamış ama arkadan beklemeyecekler Brasco'yu bu arada, onu söyleyebilirim.
Şimdi Sociable legoo tarafından yakalandı. Bu arada Brasco'yu dediğin gibi pek bekleyeceklerini düşünmüyoruz. Brasco şimdi ilk önce Sage'i düşürecek, ardından bir mermi yeterli oluyor.
Bir mermi.
1'e 2 Club ve silahlı rounddayız. Hamamdan Sociable ilerlemeye çalışacak. Site arkasında oyuncu var. Sociable bütün mermileri kaçırdı ama hala hayatta ve SouhcNi.
Oo!
İşte Jet'in verdiği destek bu. Kill'i çıkartamadı ama arkadaşı başı.
Üf! Artık deşi de yok. Bir slow geldi. Ciddi bir hasar verdi Aslan'ın üzerinde. Brasco şokuyla Aslan'ı patlatmış. Ve legoo son kalan isim. Herkes üzerine koşacaktır bir süre sonra. Aim dağıtma operasyonu Lurz'dan.
Şimdi operatör var şimdi elinde. Yavaş yavaş B-Long'dan Garden'dan girmeye çalışacaklar. Muj ilk kill'i çıkarmayı başardı. BBL'in ihtiyacı olan bir kill'di bu ve Muj şimdi ilerleyecek. Sova'yı yakalamak üzere.
Dinkledi.
Wallbang, headshot korudu Brasco arkadaşını Lurs.
Ah!
O da Lego'yu yakalamış aslanmashadovv. İçeride bıçaklarını kullanma isteği var. Tekrar zıpladı. Drone onu işaretleyecek.
İşaretlendi.
Lurs yakaladı Aslan'ı. 2 ve 3 pozisyon. Kero yine Lurs tarafından yakalandı.
Oh!
Sadece 26 canıyla Lurs mükemmel killer çıkartıyor.
Kısada olan.
Evet.
O içinden görebilir ama bu arada zaten hücum başlayacak. Birazdan tuzağı kıracaklar mı diye bakıyorum. Tuzağın yanından geçtiler duvarla beraber. Oraya bir wall yaptılar.
Oo.
Güzel bir hareket ama bu arada A kontrolü gidecek gibi. aimdll hala hayatta kalmış olmasına rağmen backside'den Aslan bir tane şerif aldı. aimdll headshot. Bu arada geri çeviriyorlar. En kötü haber bir.
B boş çünkü. Lurs burada desteksiz kalacak. Ulti geliyor üstüne doğru. Lurs ultiden önce iki tane kill. Spray'ine devam etti. Muj'un getirdiği takas var. 3 ve 3. Lauress site'in içerisinde, BBL oyuncularında çok fazla can yok. Bu büyük bir handikap. Özellikle SouhcNi atladıkları anda çok büyük bir avantaja sahip olacak. Onu burada beklemeyeceklerdir Muj. Canaz, SouhcNi değil. Brasco yakaladı, ardından Kero. Takası getirmiş. Laures'i hala bilmiyorlar. Lauress yakaladı Kero'yu artık tek başına legoo. Zaten süre yok ve fazla legoo şimdi duvar tutuyor elinde. Destek vermeye çalışacak Muj. İlk kill'i çıkardı Kero. Hemen desteğinde tekrar harika bir yardım getirdi. Yine Hookah'da Sociable. Kero'nun getirdiği destekle oldukça rahatlar. Lego'nun bariyerini görebiliyoruz. 2 ve 5 BBL ilk rounduna çok yakın. Artık sadece Sociable var. 20 saniye ve skoru 6-1'e gitmek üzere. BBL'in ilk roundunu izlerken tabii ne kadar kayıp verdiğini göreceğiz bir yandan. Sociable bir başka kill daha çıktı. Tam 3 tane BBL oyuncusu görebiliyoruz. Bakalım orayı nasıl ekarte edecekler. Sociable içeriye doğru geldi. Bıçaklarla kill arıyor. Hayır. Bitti bıçaklar. Kero ikili çıkarmış SouhcNi. Lurs birer skor. Hamamda hala iki oyuncu var. TP geldi. B site'in içerisinde kaybettiler ama şu anda Garden'da Muj'u görebiliyorsunuz.
O ulti.
Brasco ona doğru oynayacak. Geçmek zorunda. Arkadaşları şu anda diğer site'dalar ve Spike Hookah'da Muj hamle yapmak üzere. Göremedi Brasco'yu Lurs. Kero'yu yakalamış.
Arkadan bu arada Muj hala arkalamak için iyi bir şansa sahip fakat Orada Lauress var. Muj onu vurdu. Şimdi sülükler gönderilecek. İki oyuncunun da infosu alınacak. Flash peek geldi.
Oo.
Avlu tarafında birebir kill. Aslan rakibin yerini biliyor ama deşi yok. 60 canı var ve Lurs. Oyun kurması nasıl olacak? Bu arada yine Dash'le beraber Sociable girdi. aimdll orada. Düzeltiyorum, aslanmashadovv orada. Sociable entry almış. Lego'nun yeri belli. Oo, Lurs bu arada spawn'a bir ulti atmıştı. Her yerden Fireflux headshotları geliyor.
3 A savunma oyuncusu var. Şu canlara bakar mısın Fireflux'ta? Üçü de düştü. Yani fight'larda tabii hala karşılaşma bitmedi. Hala çıkmadık candan ümit kesilmez. Sociable yine içeri giriyor.
Oo.
Dash de yine çok rahat ve lambaya girdi. Hala hayatta 150 canı var. Yani Sociable bunları yapamıyor olması lazım Sociable'ın. Bu kadar kolay değil hiçbir şey. Dash atıp jet kill aldı, enter aldı değil olay. Valorant bu değil sadece. Muj ilk kill'i getiriyor. Brasco'dan gelen kill var. Social Lurs birer kill daha çıkardılar. Ya bu biraz da yani biraz açıklıyor durumu.
Evet. Evet, ilk yarının son roundu. Oraya doğru bir breach ultisi geldi. Sociable girecek ama kendi kör olduğu için kutuyu kullanamadı. Şimdi bir tane de flash yardımı geliyor Muj'dan. Muj'un takasını alacak belki. Hemen ultisini de açtı. Orada bir duvar da var. Sıçraması kalmadı yalnız. Onu kırmaya çalışacak bir yandan. Hemen drone. Drone etrafından hala geçmeye çalışıyor. Kırılmamış diye bir daha baktı duvara. Plant sesinden sonra çıkan ilk oyuncuya karşı right click açıldı. legoo direkt çıktı ama site içerisinde aimdll'in takası var. Lauress bu arada arkalamış. Sociable arkalayacak.
Ya ikisini birden arkada beklemeyebilirler ama orada bir cross var.
Oo, evet ama oraya bakan bir cross var.
O cross'a çıkmaya çalışacaklar.
aimdll onu beklemedi.
aimdll çok rahat. Diğer oyuncuyu da ses vere vere geldiği için tabii bakacaklar ama süre yok.
Fark etmediler.
Ve round'u kazanan BBL <laughs> hasar almadı.
O bu arada şimdi Lurs teleport çıkışında yalnız sıkıştılar oraya FF oyuncuları. Bu çok iyi bir haber değil onlar adına. Lauress bu arada aynı şekilde hamam tarafından baskı arttırmaya çalışıyor. Geri çıktılar. Hedef arkasını almak. Bu arada Dash'i içeri doğru attı ama Lauress fark etmedi. Şimdi fark edecek ve headshotlar gelmeye devam ediyor. Kero iki tane kill almış. legoo da bir tane vuruyor.
Bitmedi.
2 vs 2. Aşağı karıştı. Evet, çıkmadı. Sol tarafına baktı mı? Bakmadı, yanından geçiyor.
Aa, kimse bakmadı. Soçti şaka.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Soçti sağ sol yok, kontrol yok. Ve bitmedi.
O Frenzy Spray gelir.
Sociable sadece 20 can, legoo canını şimdi tazeleyebiliyor. Bir duman bulutu.
30 saniye.
Sociable birebir de Lego'nun muhakkak kazanması lazım. Armoru yok Sociable'ın. Zırhı yok. legoo yavaş yavaş cross koya koya geçti buradan, 20 saniye var.
B'ye gidecek.
Plant almaya doğru gidebilir.
Yo.
B'ye gitmek istemedi bu etapta. Şimdi tank arkasına ulaşacak ve Sociable buradan hızlı bir şekilde yaklaştı. Bu zıplama bir fake olmayacak. Lego'nla da atladığını. Lego'nun peek'i var. Sociable üzerine gitme gayesinde. 6 mermi var şarjöründe. Sociable hepsini bitirdi ama ve legoo!
Lego.
Büyük sıkıntı. O istenilen pozisyon yakalandı.
Harika.
Tek hamleli bir. Şu anda oyunla ilk kill'i çıkartıyorlar. Lurs geldi ve Spectre ile ikinci kill'i aldı. BBL Hamami oyunla şu anda yenik düştü ama lamba kontrolünü bir şekilde aslanmashadovv sağlamış vaziyette. Buradan ilerleyecek. Kill istiyor. Kill istiyor ancak kill'e giderken Brasco'ya yakalanıyor Lurs.
Vay vay vay.
Yerden aldığı rifle'la o da aimdll'i yakaladı BBL ekibi. Posu da Oraya doğru gidecek kısadan. Yine BBL oyuncuları toplu halde ilerlemeye çalışıyorlar. SouhcNi kafesini açtı. Çok avantajlı ancak sadece bir kill çıkartabildi. Erken bölümde hasar almıştı. Lauress gelen ultiyi şimdi kırıyor. Legoo arkadaşını kaldırdı.
Ah!
Lauress içeri girecek fakat AMD.
Gördü aimdll'in. O yüzden oraya doğru peekli geldi. İlk kill aldı. İkinci beklemeyebilir ama Kero'ya da çıktı. Güzel bir headshot attı. 3 vs 3 retake artık alınabilir hale geldi.
Round. Tekrar başladı round. Tekrar başladı. Sociable bir rakibini tespit etti. Yalnız Muj arkadaşını düşürmüş. Bu yüzden 2v3'te artık yine Sociable tek başına kaldı. Sociable daha fazla kill almaya çalışacak ki alabilir de. Ama bu round'a çok fazla heyecan katmayacak.
Teleporttan kaçacaklar.
Sociable bu silahı korumak istedi. Zaten oraya girseydi.
Drone gelecek. Oradaki duvarı kırdıktan sonra büyük ihtimalle A kısaya doğru atılacak bir breach ultisi üzerine oyun kuracaklar. Legoo bu arada hemen lamba çıkışına yerleşmiş. Aslan kısadan bu arada crosslu bir şekilde bekliyor ama ve Breach ultisi geldi. Breach ultisi lamba tarafına doğru geldi. Ve SouhcNi smoke içerisinde arıyorlar. Legoo şimdi yakalanmış oldu Laures'e. Bu arada Ninja gelecek mi diye bakıyorum. Aslan'dan bir headshot gelmiş. Muj'un yardımı var. Aslan 3.
Oh!
killini aldı. Son kalan isim Brasco olacak. Attığı flash peek içinden çıkıyor Molly'nin ama yeterli.
Mi şu anda tek yok.
Geldi geldi.
Tek yok derken gelmiş Muja ve kill çıktı. İstediğini...
Aimdll iyice geri çekildi. Bir tane daha. Asist havuzu kullanacak.
Oo.
Lego'dan çok iyi bir vuruş. Aslan'ın yardımı var. Aslan bir tane daha vuruyor. Şimdi retake engellemek için asist havuzu da kullanılacak ve aimdll Kero işbirliği.
Bir can. Muj'un ultisi çok çok kritik.
Sülükler geliyor.
Lurz'un yeri öğrenilecek. Bir de flash geliyor. Lurz geri çekilmek zorunda kaldı. Bir de Sarsma Oka'ya doğru gidecektir. Sociable desteği çok iyi getirdi.
Gelmiş.
aslanmashadovv yakalandı Lurz. Şimdi Sülü'yü kuruyor. Bir Viper'ini geldi.
Oo Lurs.
Lurz bunun içerisine girecek. Canı gitgide azalıyor ama yakın mesafede. Rakiplerini cezalandırabilir. Kimseyi fark edebilmiş değil. Bir flash daha geldi. Lurz göre atlayan ilk oyuncuyu yakaladı. Başka kill çıkmıyor. Ama Brasco olay mı halinde Brasco.
Oo.
Bir başka skor daha Brasco. Ve Sociable'ı bitirdiler.
Gökten.
12-11 round. Lauress ilk oyuncuları fark etti. Lamba savunmasında bekleyecek.
Oh.
SouhcNi hamamda bir oyuncuyu yakalamış.
Çok iyi prefire.
Şimdi SouhcNi'nin killiyle birlikte avantaj tamamıyla Fireflux'a geçti diyebiliriz. Site içerisinde Plant'in gelmesi lazım bir an önce. Kero gitti. Ultisi vardı Kero'nun. aimdll takas. Buz kurulacak. Muj'dan harika bir kill. 3 ve 3. BBL uzatmalara gitmeye çalışıyor. Bir iç gelecek buraya. Brasco gelecek. Bir ulti bıraktı Sociable. Dash'ini atabilir. Rakibin üzerine uçabilirdi ama bunu tercih etmedi.
Kim?
Elinde operatör var. Ulti neredeyse hiçbir işe yaramadı. Brasco rakiplerini sadece yavaşlatmış oluyor. Bir de şok kullanılacak. 2 ve 3 pozisyon. Flashlar gidiyor. Muj bir kill aldı Brasco. Şokta aimdll ile yakalamış. Son pozisyon. Son kill. Muj'dan geldi.
Gibi. Legoo site içerisinde kaldı. Backup geldi. Bu arada backside'de Muj. O fight'ı istiyor.
Oo.
Dinkledi Sociable'ı. Metal üzerinden. Şimdi Muj içeride flash peek atacak. Sociable girdi. Entry aldı. Lauress de ikinci kill almış.
İnanılmaz.
Backside'da hala bir oyuncu var. Muj'u da Lauress buluyor. aimdll A'dan lurkleyen SouhcNi'yi buldu. Aslan zayıf bir deneme ve aimdll 1 vs 4 geldiği yerde belli.
Yani gelen tek kill diğer site'dan.
Evet.
B'den 4 oyuncu kaybı verdi BBL'e.
Lauress ne olurun çok üzerine düşünülmüş bir versiyonu yok.
Evet. Ve
Bu arada Lurs derin keşif oku sonrası.
açılıyor.
Aa, Bunun arkasının boş olduğu infosunu aldı.
Yani
Drone da gidiyor oraya doğru.
Sociable pick atacak mı acaba? Sociable pick istiyor. Hata bu.
Sürpriz.
Pozisyonda yavaş yavaş çıkmaya çalışıyorlar. Karanlık örtü var. Lauress fark edildi. aimdll tarafından BBL. Tekrar avantajı aldı Lurs. Orada çıkacak. Lurs bir çatışmanın içerisinde SouhcNi ilerliyor. İlk etapta Lego'yu düşürdüler.
Aa, 2 kill geldi.
Kero yardım edemedi. 2 ve 3 Lurs artık son kalan aimdll ve Fire Flux.
Aa, son kaldı.
Son kill'i de aldı round içerisinde. Ve imha gelecek mi? Hayır. BBL kazandı. İnanılmaz. Yine
Emin değilim. Kaçırmış olabilir bu arada Muj'u. Muj'dan görebilirsek. Evet, kamera şu an Muj'u kaçırdı ve Muj'dan çok kolay bir kill. Soş
hemen aimdll lamba önüne doğru gelen oyuncular var. Bir pick gelecek. aimdll Lurs'u yakaladı. Kişi avantajı 2'ye çıktı. BBL durumu perçinliyor. Muj'un da getirdiği kill'i aslanmashadovv tek başına bıraktılar. Sociable'ı ace clutch atmak zorunda, onu yakalayan yine Muj. İki operatör nerede? Bir tanesi hamam arkasını izliyor. Bir diğeri gardını izliyor Brasco. Burada flash pick yapabilir ve flash pick yaparsa iki oyuncu hazırlıksız yakalanabilirler. Özellikle operatörün buradan kaçması zor. SouhcNi arkadaşını şurada beslemeye çalışıyor kamerayla, bir flash pick hemen gelecek ama Kero flash'ı dodge'ladı.
galiba. Bu arada ortaya doğru gönderilen yetenekler var.
Oo.
SouhcNi risk aldı, çıktı ilk kill ama aslanmashadovv takası alınca sorunsuz.
Ve BBL ekibi B site'ı ele geçiriyor şimdi. 3 ve 4 retake'i almak zorunda Fire Flux, yoksa 3. haritaya gideceğiz. Uzatmaya çalışacaklar. Buz bariyer var. Fireflux'ın işi çok çok zor. BBL ilk harita puanını kapatmaya oldukça yakın. Sociable arkadan geliyor.
Arkadan geliyor.
aimdll duydu onu. aimdll şimdi yakalıyor. 2 ve 4'tü. Muj'un çıkardığı kill bitti. BBL Bind haritasını kazanmaya çok yakın. Sadece Lurs kaldı. İnanılmaz bir geri dönüş hikayesi BBL Esports'un tarihine yazılıyor. Bind haritasında bu karşılaşma asla unutulmayacak.
Kesinlikle öyle. Yani genel olarak VCT'nin en iyi dönüşlerinden biri olabilir. Lurs şansını deniyor hala ama biraz zor gibi işi. Ve bir headshot daha.